Ananı.
Sıçtım. Ya buraya nasıl geldi oğlum ya?
Hadi bir de sen bana.
Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller havaya.
İnşallah.
Kim açıyor oğlum kapıyı?
Bilmiyorum.
Ben geldim. Başka bir sıfatımı bekliyordun.
Biri açıyor.
Kaç.
Ananı sikeyim. Hayır da üstten düşmedim mi? Üstten düştü.
Yukarı fırlattı seni.
Hmm.
Lan.
<laughs> Siktir buradaymış.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Oğlum ben dokunmadım. Oğlum ben dokunmadım. Lan ne oldu sana, ne oldu?
Ağır çekimde gidiyorum.
Sesin kapkalın oldu.
Ağır çekimde gidiyorum. Bir taşsana şunu, merak ettim.
<laughs>
Aldım. Ananı satayım.
<laughs> Sağ mı sol mu?
Run.
Hadi.
Ya ağzına.
Senin ben kafanı ya. Ölme. Ananın ama nasıl öldüm ya? Ananı sikeyim. Çocuğu. Abi yok çık ya. Çık sikerim böyle oyunu ya.
Şaka mısın ya? Şaka mısın? Bir de bana diyorsun ya.
Sikerim böyle oyunu. Çak.
Ah. Ah. Çok değerli vazo var ama çarpma. Neyse onu taşırız ya, drone'umuz var.
Ben de diyorum niye bu kadar az para geldi? Normalde olsa daha çok gelirdi.
Sakin, aşağı düşüyorum.
Pardon.
Oğlum mal mısın? Mal mısın? Tamam bırak.
Tamam.
Çık oradan. <gasps> Tanker gitti.
Ne gitti?
Tank. <laughs>
Aa, o mu patladı?
Evet. Aşağı uçtu.
Dur bekle.
Ay düşüyorum. Nasıl öldüm am?
Kervan. Ha. Bu maymun yanlışlıkla çalmaya başladı bir anda, ben onu nasıl açacağım?
Bilmiyorum.
Maymun çalmaya <laughs> başladı maymun. Tak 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 çalıyor.
Bilmem. Bir şey geldi.
Geliyor geliyor. Kapıyı kapat.
Orospu çocuğu ya.
<laughs> Tam uydu lan.
<laughs> Ne oldu lan?
Gel dedin sonra ah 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 dedin ya.
Ah ah ben yazmadım, yemin ederim.
Aa, konuşurken vurunca öyle mi oluyor lan yoksa? <laughs>
Dur deneyek gel.
Yaz bir şey.
3 2 1. Amına koyayım senin 2 saat geç.
Çok kısa yazdın ya.
3 2 1. Ouch.
Aa, aa. Oç oç. Orlu musap oç oç oç.
<laughs> Oyun bile biliyor. Tamam mı? Ondan sonra buradayız. Ördek geldi. Ben şu mektup var ya gitmek için basılan. Ona basarken beni yanlışlıkla ördeğe bastım. Beni sikti ördek. Şurada. Sonra Musab benle taşak geçti. Tamam mal mısın, nasıl ördeğe değiyorsun falan filan.
Ananın amı nasıl öldüm ya?
Sonra <laughs> Musab da ördeğe değdi. İkimiz de sikti ördek.
Ya senin ananı sikeyim ya. Orospu çocuğu. Böyle sikerler adamı. Orospunun oğlu seni.
<laughs> Size bakalım.
Aman ne oluyor? Aha 7000 para lan.
Kaldır usta.
Lan size bak.
Dur oğlum, nereye gidiyorsun?
<laughs> Size bak ama.
<laughs>
<laughs> Senin ben amına koyayım.
Olur.
<laughs> Annem bizi pazarlar birazdan meyve topla dedi.
<laughs> Ne oluyor? Delirdi amına koyayım.
Karakter çıldırdı.
Kafayı yedi.
Nasıl burada ya?
Şurada.
O öbür tarafa gitmedi mi?
Geldi geri.
Önde geçme, önde geçme, önde geçme. Ben niye kısık sesle konuşuyorum amına koyayım? Önüne geçersen vuruyor. Ben bir daha ölemem.
Neredesin? Gel can vereyim. Dön kıçını. Orada orada dur. 10 kaldı.
10 kaldı canım, 10.
İyi ki oraya girmemişim, ateş ediyormuş.
10 kaldım, 10.
Sus artık.